Selamünaleyküm arkadaşlarım. Nasılsınız?
Elhamdülillah. Çok iyiyiz Sümeyye abla. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Bugün neden geldim biliyor musunuz?
Hayır. Bizi mi çok özledin? Bizi izleyen arkadaşlarımızı da çok özlemişsindir kesin. Hadi onlara selam gönderelim tekrardan. Selamünaleyküm.
Evet, elhamdülillah öyleymiş. Şimdi ben neden geldiğimi açıklayayım istersen. Kurban bayramı yaklaşıyor. Sana Kurban bayramını anlatmaya geldim. Biliyor musun? Kurban bayramı ne demek?
Ha, Kurban bayramı. Hmm. Ramazan bayramının kardeşi mi?
Ramazan bayramının kardeşi. Bu anlatımı birazcık beğendim. Ramazan bayramında hatırlıyor musun hani bizler otuz gün boyunca oruç tutmuştuk, hiçbir şey yememiştik ve Allah Teala bunun karşılığında bizlere bayram ilan etmişti. Ramazan bayramını vermişti o yüzden.
Evet evet hatırlıyorum. Çok güzeldi. Arkadaşlarımla, kuzenlerimle buluştum hep, biliyor musun? Çok güzel bir gündü. Kurban bayramında da mı aynı şeyleri yapacağız peki? Ama oruç tutmadık.
Hayır hayır, Kurban bayramı oruç tutmanın mükafatı değil. Kurban bayramı peki neyin mükafatı? Gel sana anlatayım. Allah Teala Hazreti İbrahim peygamberden çok önemli işler yapmasını istiyor. Ona bazı görevler veriyor. Ve Hazreti İbrahim görevlerini sorgulamadan, hiçbir şekilde naz yapmadan hemen yerine getiriyor. Allah Teala bundan dolayı Hazreti İbrahim'e ve bizlere Kurban Bayramı'nı hediye ediyor. O gün de bayram yapıyoruz. Mesela annen sana bir görev vermiş olsa, dese ki hadi tatlım oyuncaklarını topla dese, sen hiç nazlanmadan hemen topluyor musun?
Ee, şey, em, belki birazcık nazlanıyor olabilirim. Hazreti İbrahim hiç nazlanmamış mı? Söylediği şeyi hemen mi yerine getirmiş? Hem de hiç bekletmeden mi? Acaba demeden mi?
Evet, hiçbir şekilde tereddüt etmemiş biliyor musun? Ama ben eminim sen de annenin istediklerini tereddüt etmeden, nazlanmadan yapıyorsundur. Evet evet, yapıyorsundur illa. İşte çocuklar, Hazreti İbrahim de Allah Teala'nın dediği şeyleri öyle güzel, öyle hızlı, öyle tereddütsüz yapmış ki Allah Teala bizlere bile Kurban Bayramı'nı hediye etmiş.
Peki, Kurban Bayramı'nı anladım. Ama Kurban Bayramı'nda neler yapacağız?
Kurban bayramına özel bazı görevlerimiz var. Mesela parası olanlar parası olmayanlara et dağıtıyor. Evet. Sen et yemeyi seviyor musun? Mesela köfte seviyorsundur illa. İşte bazı aileler evlerine et hiç alamıyorlar. Ama çok fazla eti olan aileler et olmayan insanlara o etleri götürüyorlar. İstersen sen de ailene yardım edebilirsin. Hatta bu eti kabul ettikleri için, yani senin sevap kazanmana izin verdikleri için eti verdiğin insanlara teşekkür et, tamam mı?
Çok güzelmiş. Evet, geçen bayramda da annem bazı insanlara et vermişti. Ama neden verdiğini anlamamıştım. Bu yıl ben de annemlere yardım edeceğim ve eti verdiğim insanlara teşekkür edeceğim. Peki, başka neler yapılıyor?
Ramazan bayramından da hatırlarsın. Bayramlarda büyükler ziyaret edilir, aileler bir araya gelir ve birlikte yemekler yenir, sohbetler edilir. Sizler gibi küçük çocuklar da kuzenleriyle buluşup bol bol oyun oynarlar.
Evet, en sevdiğim şey. Bazen bayramda büyüklerimize gitmeyip arada tatile çıktığımız oluyor. Ben çok üzülüyorum o zamanlar kuzenlerimi göremediğim için. Halbuki tatile başka zaman gidebiliriz. Ama bayramlar bizim için çok değerli buluşmak için, değil mi?
Aferin sana. Evet, bayram bir tatil değildir. Bayram görevlerimizi yerine getirip büyüklerimizle haşır neşir olacağımız, sohbetler, muhabbetler edeceğimiz bir zaman dilimidir. Aferin sana.
Çok heyecanlandım. Hemen bayramın gelmesini istiyorum. Peki sonra neler yapacağız?
Aynı Ramazan bayramında olduğu gibi Kurban bayramında da bayram namazı kılacağız. Babamız, abimiz, kardeşimiz bayram namazına gidecekler. Orada bayramlaşacaklar ve selamlaşacaklar. Daha sonra da koşa koşa eve gelecekler. Birlikte kahvaltı yapacağız.
Evet, hatırlıyorum, Ramazan bayramında da yapmıştık. Peki başka neler yapacağız? Bu kadar mı?
Hayır hayır, bu kadar değil. Bak az daha unutuyordum. Bir de teşrik tekbirleri var.
Tebrik tekbirleri mi? Aa, onu duymadım. O ne?
Arefe günü sabah namazından itibaren başlıyor. Bayramın dördüncü günü ikindi namazında son buluyor. Neler yapacağız? Vakit namazlarımızı kıldıktan sonra bu tekbiri getireceğiz. Belki ailen bunu sessiz getiriyor olabilir. Aslında herkese hatırlatabilmek için mutlaka ailene de söyle, sesli getirsinler ve sen de kolay bir şekilde ezberle. Beraber teşrik tekbirlerini şimdi getirelim mi ister misin?
Evet, evet. Annemle babama söyleyeceğim. Lütfen sesli getirin, ben de öğrenmek istiyorum diyeceğim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Tekrar edelim mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Şimdi birlikte söyleyelim mi?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.